Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adını unuttum, oyunu oynayacağız. Sprome Tuli boş verin. Şimdi video başladığımızda görebilirsiniz oyunu zaten. Aranızda bilenler illa vardır. Onu ben ne zamandan beri biliyorum? Acaba ne zamandan beri biliyorum? Bence oldu çok. En az 2 yıldan beri biliyorum. Bilenler yorumlara yazsın lütfen. Acaba hangi oyun oynasak? Dur. Ne oynasak be? Param çok ya, zenginiz ha. Neyse, şurada oynayak. Salağa gebertirim ben burada. Lan bunlar açıktı. Sandıklı. Sandıklı. Okay. What? Okay. Bakın bende şu vardı. Bakın bende şu karakterin kafası vardı. Tüm karakterler güncellendi. Bu yüzden de yüzlerin şekli değişti. Reklam başlarsa kusura bakmayın. Lütfen. Hatta ben oraları keserim. Tamam. Şunu alsam mı? Zaten yetmiyor. Param yetse zaten. Daha demin kendisine zengin diyen enayi. <laughs> Neyse hadi başlayalım. Burada şimdi trenden kaçıyoruz. Ben o kadar enayiyim ki. İkiliye giymişim. One player. One player. Please one. One player. Player, okay. When? Bro, I make one player. Not two. I make one player, man. Lütfen lan, bir oyuncu istiyorum ben. Dur bir.
Evet, yine iki oyuncu. Arkadaşlar, oyun bozuldu sanırım. Kendimiz harita yapalım mı? Bence yapmayalım. Yok. Tamam, bunların da hepsi alındı da. Sorum, ben nasıl oynayacağım? Neyse, hadi buradan oynayayım bu ara. Buradaki arenalar aslında birazcık dandik. Eğer bu videoya 10 like gelirse bu oyunun devamını çekerim. Hemen ben buradan silahımı seçeyim. O para 99, oh my god man. Şimdi nerede? Nerede? Aslında bunu mu alsam? Şuradan da hadi lan, sana da bunu veriyorum. Şanslı günündesin ha. Neyse. My God, I'm Spider-Man. Spider-Man. Watch my <laughs> not Spider-Man. Aha, Spider-Man. Gel lan oraya. Ah, vurma, vurma. Seni tutar da çekerim ha. İzle. Salak. Ben uçmuyorum ki. Buradan bir tane yapıştırırsam işte öyle. Sümük gibi yapışırsın. Yemek izleyenler. Yemek yiyenler. Benim aklıma. Yeah, KO. Arkadaşlar, şunu şimdi indireceğim. Spider-Man. Tamam.
Neyse hadi. <clears throat> Deminden beri yapmak istediğim bir tane taktik var da yapamıyorum. Evet, olacaktı neredeyse. Şimdi şuna bir tane koyacağız. Ya böyle olmaz abi. Şimdi one player. One player. Ondan sonra gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Buna düşünüyorum. Bunu veririk. Bana hangisini veririk? Aslında şunu, dur bakalım. 101. Şu acayip iyi. Bro, I can. I can man. Bu neydi be? Neyse. Buradan nasıl para etmiyor? Yok. Abicim. Neyi alsam o zaman? Monkey bana. Aslında maymun karakteri yapıyorum, evet. Evet arkadaşlar, bugün maymun karakteri yapıyoruz. Evet, çok iyidir. Yani şu kafalar gerek de. Evet, bunu da almayı başardık, şükürler olsun. Şimdi gidiyoruz. Vücuda, vücuda, vücuda. Vücuda gidiyoruz. Vücut. Vücut. Tamam, buradan. Bunun açığı yok mu lan? Aha şu. Biz buna bir kulluk eklemedik. Ah be, eskiden vardı onlar. Böyle şeyler eklemeye tamam, şimdi daha fazla. Neyse, böyle de oynuyorum. Puh, puh. Ateş. Ben bunun güçlü olduğunu biliyorum. Aha gelmiş, kuyruğum gelmiş. Yes. Şu anda tam maymunum. Tabii ki kafayı takınca. Hayır, gebereceğim, kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. İyi tezgaha. Fatih Sultan Mehmet. Ah. Aha tren. Tren. Sık şuna. Neresi kırmızı? Lütfen burası kırmızı deme.
Oha. Ben burada şimdi artık. Burada Minecraft şeyleri acayip iyi. Monkey ben ah. Uf. Oha. Bina gibi yıkıldı. Gel lan. Madem sen burada kötüsün. Tamam, onun üstüne gitmeli. Tutunuyor. Wow man. Sen bekle, kaç kaç. 2-2 tamam. Uf, yapıştırdım. Uf. Ben buradan kendimi korurum. Ona da sıkarım. Hadi. Uf. Ne oldu orada? Her başıma gelenler. Ay başıma gelenler. O zaman şunu. Burada benim, burası benim en sevdiğim arena. Burada en iyi giden silah hemen gösteriliyor. Göstereyim. O da maymun eşyası gibi. Gibi. Bakın gibi diyorum ha. Şu. <clears throat> Buna göre ne yaptım lan ben? Kazandım. Evet kazandım. Şuna da yeni bir tane silah verin gariban. Hatta sen bunu al, zaten ne yapabilir ki? O sırada 50-0 kaybediyorumdur. Kaç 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 kaç. Turkish. Türkiye. Arkadaşlar hangi ülke diye sorarsanız Türk'üm zaten biliyorsunuzdur. Biliyorsunuz da kesin.
O daha demin duvar mı ördü? Kaç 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 kaç. Aa, enemies come back. I oh anyways go. Ah back. Evet, yat önüme. Burası da iyi bir tane var. Evet, tamam, burası iniyor gibi bir şeydi. Evet. Şu. Hayır. Hayır, I'm so cheesy. Şimdi işini bitirdim. Hadi. Koş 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 koş. Lan nerede bu? Oh my god, I'm Spider-Man. I'm Spider-Man. Oh my god, wow. İşte bu silahın gücü. Ah, ah, ah. Ah. Spider-Man. Spider-Man. Fuck you Spider. Bak şuraya girmen lazım. Hadi sen orada geber. <laughs> Lan bu ışınlandı. Abi ben anlamadım. Oha oha. Napa tasty. Oh, check Döveceğim ha. O zaman gel bir de burada dövüş. Ben burada en iyisiyim. Onu dedikten sonra hemen ölmem. Arkadaşlar yendik. Net yendik. Oha, adam beni sümük gibi yapıştırıyor ki yere. Kaç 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 kaç. Allah seni. Kaç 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 kaç. <coughs> Bro. Bro. What are you can? I'm going. Neyse. So much we what to put it.
Bakalım ayarlardan değiştirdim diye ne olacak? Durun bir deneyelim. Ben buyum. Ben de. Eğer çok like gelirse belki 3000 de çekebilirim. Evet. Çekebilirim. Yanlış duymadınız. O. Eğer çok da isterseniz belki eğer yapabilirsem sizle de oynayabilirim bu oyunu. Evet. Yanlış duymadınız. Neyse hadi devam edelim. Boş yapmayayım da. Şimdi şuradan oyunlara giriyoruz. Buna basıyoruz. Ondan sonra girdiğimizde şöyle yapıyoruz. Buna bir tane yapıştırıyoruz böyle kafasına. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Ondan sonra böyle, ondan sonra böyle, ondan sonra çıkıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz. Buraya basıyoruz. Ondan sonra silah değiştiriyoruz. Ondan sonra gidiyoruz. Hangi silah alıyoruz diye bakıyoruz. Ondan sonra bakıyoruz ki şu benim gözüme çok iyi düştü. Bunu alıyoruz. Öbür karşı taraftaki dingile de bir şey arıyoruz. Ona da gidiyoruz. Bundan arıyoruz. Mesela katana. Katana. Hayır, katana çok iyi. Ben ayve. Neyse hadi o zaman başladık. Uuu ben. I'm the best, okay? Adamı vurmadı, ta duvara yapıştırıyorum. Hadi bat sen. Oh! Oh my God. Lan. Tamam ben burada dururum. Salak ta nereye uçtu? Ah! Kaç kaç kaç. Adamı gebert. Gerçekten adamı geberttim. Nasıl geberttim hem de. Evet, bye bye. Çık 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 çık. Oh my god, man. Ooh. Oh my god, man. Bye bye. Sen orada kal. Çok uçtum. Gel gel. Gel hadi gel. Puh. O sırada benim ölmem. Ortaya sakın girme. Salak oraya girdi. <laughs> Adamı sümük gibi yapıştırıyorum.
Mesela okay, I'm going here. Adam orada geberecek ki. Hayır. What is the potato? Hayır. Ben niye salak gibi oraya atlıyorum? Aslında salağım da. <clears throat> Hadi sen kal orada. <laughs> Oha! Hayır lan, ben bunu saymıyorum. Bir tane silahım var. Hiçbir bok yapamıyor. Ben bunu saymam abi. Hadi sen kal orada. Oha! Sen kaç, kendini kurtar. Gelme. Sen kendini kurtar. O sırada onu tuzağa düşürüyorumdur. Düşürdüm bile. İzleyin tatlıyı izleyin. Yapıştırdım. Şuradaki top çıksın zaten. Aha çıktı. Hayır, hayır me. Tamam. Gel. Puh, kafasına bir tane koydum işte. Hayır. Evet. Yapıştır. Ah. 5 saattir konuşmuyorum. Yani. Aa, aa. Aman. Şuraya uçarım. Şuraya uçarım ben. Oha, adam beni tek tek yeniyor be. 2-2. İyisin ha. Demek iyilerdensin.
Salak orada sıkışacaktı. Hayır, ben burada kalmam. Ben böyle bir tane tezgaha düşmem. Aha, kendi tuzağına kendisi düştü. Son bir canım var ki geberdim bile. Adamsınız be taşlar. 5-0 yaparsam, yani 5-3 yaparsam ya da 2 oyun, yani ben 5 olursam oyunu bitiriyorum ya da o. Yani videoyu. Bir de yani lütfen yorumlara yazmayın botsun falan filan, kötü olabilirim çünkü en az bir yıl oynamıyorum. 2 yıldan beri oyunu biliyorum ama tam bir yıl oynamıyorum. Oo, çok iyi Türkçe. Aslında bunun Türkçemle hiçbir alakası yok. <laughs> O kadar enayi be. Şaka. Şuradan da puh, puh. Gel lan. Gel korkak. Puh. O sırada adam gelince benim ondan kaçmam. Hadi lan şu mavi şey olsun. Lan ben bunu mu diyorum ya? Şunu harca. Çünkü buradan ona sniper gibi sıkarım. Sıktım. Vuramadım ama. Evet, çıkıyorum. Hayır. Ben ölmem. Efsaneviler ölmez. Efsaneler. Brawl Stars'ta sürekli efsanevi çıkmasının yüzünden, hatta duymamım yüzünden artık alıştım söylemeye. Yey, adam salak olduğu için kendi kendine destek verdi. Tam 5 kaç oldu, dur bakalım. Gitsin o. Bakalım kaç kaç olmuş. 5 oldum. O kaç olmuş? Boş verin. O zaman bir videomuzun da sonuna geliyoruz. Tamam. Çekerken ben de eğlendim. 6-3 artık. Tamam, o zaman videomuzun sonuna geliyoruz.